Osmanlı padişahlarının Peygamber Efendimiz'e gösterdiği hürmet, saygı, tevazu, sevgi, muhabbet. Birinci Ahmet, şu başında taşıdıkları kavuklar var Osmanlı padişahları. Kavuk taşıyor başlarında. Değil mi? Sarık, kavuk diyoruz biz ona. Bu kavuğunun içerisine Peygamber Efendimiz'in ayak resmini iliklemiş. Ayak resmi. Başına koyuyor. Ne anlıyorsunuz bundan? Başım ayağının altında ya Resulallah. Hanginiz yaptınız bunu? Hangimiz yaptık? Hangimiz yaptık bunu? Peygamber Efendimiz'in ayak resmini alıp da üzerinde taşıyan var mı mesela? Hani Peygamber Efendimiz'in kabrinin resmini alıp da ne bileyim çerçeveleten var mı? Adam diplomasını on tane diploma koymuş. Ulan bir tane de evine Peygamber Efendimiz'le alakalı bir resim as bakalım. Var mı evinizde Peygamber Efendimiz'le alakalı bir şey? İşte biz bu kadar bir ümmetiz yani. Bu kadar bir insanız biz. Bu kadar bir peygamber sevdalısıyız. Ayak resmini koymuş, bir de dörtlük patlaşmış. Dörtlük. Şair. Ne ola tacım gibi başımda götürsem kademi resmini ol Hazreti Şah-ı Resul'ün gül-i gülizar nübüvvet o kadem sahibidir. Ahmet'a durma, yüzünü sür kademine o gülün. Ahmet diyor kendine sesleniyor. Şu yüzünü peygamberin ayağına sür diyor.